Merhaba arkadaşlar. Ay.
Evet, merhaba arkadaşlar. Evet, bugün en büyük squishy'yi size göstereceğiz, değil mi? Değil mi Tia? Evet, göster bakalım en büyük squishy neymiş? Bakar mısınız arkadaşlar? En büyük squishy bu işte. <laughs> Evet, bakın.
Yumuşak.
Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar yumuşak.
Çang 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 çang.
Yalnız böyle. Bak Tia, görüyor musun? İşte böyle bir şey. En büyük squishy bu. Bak. Bak. Gel gel bak, bir de öbürüne bakalım.
Yep yep.
Gel öbürünün dişlerine bakalım. <laughs> Dilini çekme, gel. Dilini niye çekiyorsun? Bak bak. Squishy'ye bak. Bak şimdi. Ha, dişleri sertmiş. Onlar dişler sert, evet. Ama diğer kısımları normal. Diline bak. <laughs> Yap bir daha bakayım Tia. Oo. <laughs> Evet arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Squishy'den dinozorlar. Gel gel gel, bak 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 Tia. Gel şurada ellerine bak.
Ay sert.
Biraz sert ama yani bildiğiniz squishy. Değil mi Tia?
Burası çok yumuşak. Ay sert.
Görüyor musun?
Yongo. Canım benim. Ben de seni canım.
Bak bakayım bana Tia.
<laughs> Canım canım benim.
<laughs> Gel. Gel şimdi buradakine bir daha bakalım. Ben bunu en çok bunu sevdim.
Ben
En çok bunu sevdim ben.
ben de.
Bak bunun diline tekrar dokun bakalım. Ay Tia beni yiyecek. Bu squishy beni yiyecek.
Ya.
<laughs> Uslu, uslu, ay, uslu dursun diye mi öyle yapıyorsun?
<laughs>
Diline dokun bakayım. Ben korkuyorum.
Ay.
<laughs> Hadi dokun. <laughs> Ay.
Dokunmam bile.
Bak bak, tam bir squishy Tia, görüyor musun? Tam bir squishy.
Yiyecek seni.
<laughs> Korkutma korkutma. Tamam, ben şaka yapmıştım zaten.
Hadi gidelim. Aa, gözlerini kapatıyor bak.
Bak.
Canı acıyor.
Bak bak bak, gözlerine bak. Gözlerini de sıkalım mı arkadaşlar? Ay yok ya, abartmayalım isterseniz. Ama bakın. Boynuzunu alacağım şimdi, bir dakika. Görüyorsunuz değil mi?
Canı acıdı.
Canım acıdı.
Evet.
Bakar mısınız?
Acıdı.
Evet, hayatınızda görebileceğiniz en büyük squishy bu işte.
Acıdı, canı acıdı. Canı acıdı. Anne hadi başka.
Aa, anne başkasına gidelim.
Evet. Hadi diğer taraflara gidelim bakalım.
Anne.
Dinozor eli.
O ne? Dinozor eli.
Girmek pis tozlu onlar kızım, tozlu gel pis o.
Bak beni yiyor. Bak beni.
Bak bakayım bana.
Bak beni ezecek.
Dinozorun parmaklarının arasına girdin Tia.
<laughs>
Gir bakayım bir daha.
Tamam.
<laughs>
Yeni mi girdi?
Hadi gel biraz diğer taraflara bakalım hadi.
Ben ata bineceğim.
Hadi git. Evet Tia, sarıl bakayım şu squishy'ye. En büyük squishy'ye sarılalım. Aferin benim kızıma.
Babacığım şu beyaz düğme var ya.
Ay.
Babacığım beyaz düğmeye dokun gel.
O beyaz düğmeye dokun da gel bakalım hadi Tia.
Şu beyaz şurada şurada.
Beyaz düğme nerede?
Hemen şurada bak.
Bak bak şurada şurada.
O beyaz düğmeye dokun gel.
Orada.
Evet.
Evet, en büyük squishy arkadaşlar,
Nerede?
Gel.
görüyorsunuz değil mi? Aslında malzemesi squishy'den.
Sen sev onu, sarıl ona babacığım.
Bakın.
Nerede?
Sar, tamam ben buldum.
Nerede kırmızı?
Şu var ya bak.
Muhtemelen squishy, yani onun gibi bir şey.
Aha.
Bakar mısınız yumuşacık?
Tamam gel.
Ya öyle ya.
Gel gel babacığım.
Evet bakın.
Tamam yeter, dokunma artık.
Efendim bastın mı?
Tamam bırak. Basılı tutma bırak.
O onun düğmesi olmayabilir. Tia bir poz ver bakayım. En büyük e, dinozor squishy ile bir poz verelim. Aa. <laughs> Çok güzel ya.
Hadi diğerine bakalım.
Hadi diğerine bakalım şimdi.
O dinozoru yakala istersen.
Hadi gel.
Bak dinozor burada var.
Dönüşerek gergedan oldu.
Aa evet. Bu gergedan.
Evet arkadaşlar.
Ya benim nasılsın, iyi misin?
Görüyorsunuz. Bakın sıkıyorsunuz hemen tekrar geri geliyor.
<laughs> Yırtılmış bu.
<laughs> Ay. Bakayım.
Cico cico merhaba arkadaş, merhaba arkadaş.
Evet. Güzel bir poz ver bakayım bize.
Aa, hareket ediyor.
Ediyor mu? Aa hadi koş. Koş koş koş.
Sarıl sarıl sev onu. Sev onu, üzülmüş o, sev onu. Gıdısını gıdısını. Sarıl boynuna. Sarıl boynuna sarıl. Kucakla onu. O sevgi istiyor. Kucakla onu, sarıl onu.
Sakinleş.
Hadi babacığım sarıl ona, sakinleşsin. O sarılmaktan çok hoşlanıyor. Sarıl.
Öyle değil, öyle değil.
Evet sarıl sarıl sarıl.
<laughs> Şöyle, şöyle gel yanına.
Nasıl?
Gel buraya yanağını koy. Heh. Yanağını koy. Evet işte böyle. <laughs> Bir daha koy. Bir daha yap.
Bir daha sev. Bak hemen sakinledi, gördün mü?
Bak sakinleşti, gördün mü? Bir daha yap öyle.
Ben seni.
<laughs>
Bunun adına bakalım.
Bunun adı neymiş?
Stegosaurus, Stegosaurus.
Stegosaurus.
Bakarız. Ne yazıyor?
Evet. Söyleyeyim. Erişkinlerin uzunlukları en fazla dokuz metredir.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Ağırlıkları iki, dört, beş tondur. Sırt üzerinde halinde kalkanları vardır. Bu kalkanların içinde veya daha büyük bu kalkanların içinde parmaklar vardır.
Evet, en büyük squishy arkadaşlar.
En büyük kalkan bir metre.
Ya bundan daha büyük squishy yoktur herhalde.
Anne, bunun kılçınları var.
Kırçılları mı var?
Evet.
Kalkan.
Kılçıkları mı var?
Kalkan.
Kalkan.
Kalkan. Ay.
Hadi başkasına gidelim.
Hadi diğerine gidelim.
Başkasına gidelim.
Gel onu da sev bak.
Orada da tavuklar. Aa gel bak, burada da var bir tane.
Yılan gibi. O da güzel bak. Bayağı büyük. Yılan gibi o da bak.
Var mı?
Efendim?
Bu yılana benziyor. Onun da ismi var.
Evet ya, bu da böyle. Çok değişik.
Bakalım ismi neymiş? İsmi neymiş? Yılanosaurus.
Yılan Uzarus. <laughs> Değişik.
Yılana benziyor.
<laughs> Bak şurada suyun üstünde var bir tane. Gel Tia.
Bunun adı ne?
Bunun adı mı?
Bakalım mı?
Oo Tia bakar mısın? Ağzında balık var.
Aa, bunun adı şey.
Evet, bu da ağzına bir tane balık almış arkadaşlar.
Evet, en büyük squishy'lerimizden bir tane de burada arkadaşlar. İsmini telaffuz edemediğimiz, Latince zor söylenebilen bir nesli tükenen dinozorlardan bir tanesi.
Allah'ım.
Parasaurolophus.
Evet.
Aa,
Parasaurolophus.
Ya nereye? Dur. Göster arkadaşlara babacığım, bu çok güzelmiş.
Hadi göster bak elleri ne kadar böyle şey güzel bir squishy.
Squishy olarak gösteriyoruz bunları arkadaşlar.
Bak sık göster. Sık göster sık.
hareket edin.
Gel.
Bu da hareket ediyor.
Bak bak Tia.
Baksana şunun ağzına bak, ağzını nasıl oynatıyor bak.
Bak görüyor musun?
Dişleri de küçücük bak, insan dişlerine benziyor.
Nasıl güzel squishy değil mi?
Bak dişleri insan dişine benziyor babacığım.
Hadi başka anne başkasına gidelim.
Dev squishy'lerimizden bir tane daha arkadaşlar. Dev squishy'lerimizden bir tane daha.
Tia onun ellerini sık bakayım.
Elleri yumuşacık, sık ellerini onun.
Ellerini. Ha? Yok yok kızım.
Buna hareket ederse korkacak.
<laughs> Ama ona basmadan hareket etmez.
Sık ellerini.
Var.
Uyuyor. Uyuyor.
Ama sakinleşti şu anda.
Sen sevdin ya, o yüzden sakinledi. Demek ki sevgiye ihtiyacı var mı? Değil mi babacığım?
Ay. <laughs>
Uyandı mı?
Uyandı uyandı.
Ama gözleri açık değil. Ha açık. Ay, yanlış anlamışım ben.
Yanlış mı anladın?
Baba sana dediğim yaptı.
Bak nasıl öptü seni, gördün mü Tia? Nasıl öptü seni?
Evet ama kafamı gelsem kafamı ısırır mı?
Bak bak gördün mü ne kadar seviyor seni Tia. Ne kadar sevmiş seni.
Kafası durana kadar. Bay bay görüşürüz.
Ay sakinleşti bak, gördün mü?
Sana bay bay yaptık kafası.
Bay bay yaptı sana kafasıyla.
Haydi
Hadi bay bay dinozor.
Bay bay dinozor sana da.
Görüşürüz.
Görüşürüz canım. Bir atına binelim. Anne de.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz. E, bence şu ana kadar gördüğüm en iyi squishy bu bence. Şu ana kadar gördüğüm en süper, en büyük squishy gördünüz mü? Evet.
Oo, Tia ne yaptı? Kuyruğunu yakaladı. Tia dinozor yakaladı.
Bakayım.
Yakaladı dinozoru Tia.
Tia. <laughs> Yakaladın mı?
İnternete bak, dinozor yakaladı burada. Dinozor avcısı.
Yakaladın mı?
Vay canına. Bir dinozor avcıları buraya.
Dur şimdi çarpar seni. Çarpar seni öyle. <laughs> Ucundan tut.
Hadi bir atına binelim.
<laughs>